Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum. Bitcoin'de dün gece itibariyle 42.080 üzerinde bir haftalık kapanış geldi. Bu seviye bizim için çok kritikti. Yukarı yönlü bir trendin başlangıcı olarak adlandırabiliriz buradaki dönüşü arkadaşlar. Peki bundan sonra neleri konuşmak gerekir? Hangi seviyeler önemli? Piyasada neler konuşuluyor? Önemli gelişmeler nelerdir? Bunları teker teker konuşacağız. On-chain analizlerimizi yapacağız. Piyasa içerisinde son 24 saatte en fazla aranan trend olan coinler nelermiş, bunları inceleyeceğiz. Son olarak da kripto para piyasasındaki ilk 10 isim üzerinde teknik analiz yapacağız arkadaşlar. Buradaki seviyeleri teker teker konuşacağız. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayım. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Hızlı bir şekilde analizlerimize başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi toplam piyasa hacmine bakacak olursak %2.7'lik bir artış gerçekleşti dünden bugüne ve toplam market cap'imiz 2 trilyon doların üzerine kendini atmayı başardı. Bu bizim için tabii ki çok pozitif bir gösterge. Bildiğiniz üzere 3 trilyon dolarlara kadar geldik. Bugünlerin yakın olduğunu düşünüyorum açıkçası. Peki haberler ne söylüyor? Piyasada nasıl gelişmeler var? Bunları bir konuşalım. Son bir hafta içerisinde arkadaşlar altın, dolar ve bitcoin arasında en fazla kazandıran ürün ne olmuş diye bakacak olursak hemen grafik üzerine göstermek istiyorum size. TL karşısında Bitcoin'in %10.93'lük gibi çok güzel bir kar rasyosu elde ettiğini görüyorsunuz. Altına baktığımızda bu rasyonun %1.3 gibi komik bir rakam olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Dolar TL bazında ise %0.23'lük bir geri çekilme söz konusu. Bu da bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Bitcoin'in geleneksel yatırım araçlarına karşı çok daha güçlü olduğunu birebir bir göstergesidir aslına bakarsanız. Altın TL tarafına dönecek olursak arkadaşlar, altın şu anda gram altın olarak 789 TL bazında seyrettiğini göreceksiniz. Klasik bir yatırım aracı olarak altın iyi görünse de arkadaşlar buradaki yükseliş aslında reel bir yükseliş değil. Bildiğiniz üzere TL'deki değer kaybından kaynaklanan bir yükseliştir bu. Tabii ki ülkemizde birçok insan klasik yatırım aracı olarak altın değerlendirmekte. Buna bakacak olursak şu anda Fibonacci 0.786'nın üzerinde seyrettiğini göreceksiniz arkadaşlar. Burada özellikle 767 seviyesinin iyi bir destek olarak çalıştığını göreceksiniz. Dolayısıyla bu alanlara tekrardan bir geri çekimi olması durumunda parçalı olarak toplanma gerçekleşebilir diye düşünüyorum. Üst taraflarda ise arkadaşlar Fibonacci 1.272 seviyesi olan 874 dolar seviyesinde tekrardan bir kar toplama bölgesi olarak karşımıza çıkabilmektedir arkadaşlar.
Şimdi gelelim diğer piyasadaki haberleri konuşalım arkadaşlar. Dünyaca ünlü bir yazar vardı. Zengin Baba Fakir Baba isimli kitabın yazarıydı arkadaşlar. Bu kitap yaklaşık olarak 6 sene boyunca bestseller olarak raflarda yerini aldı. Bu kitapta açıkçası aklımda kalan en önemli cümlelerden bir tanesi fakirler para için çalışır, zenginler ise parayı çalıştırır cümlesiydi arkadaşlar. Kiyosaki burada özellikle Fed tarafından atılan adımların dolar üzerine negatif etki yaratacağı düşüncesinde buna bağlı olarak da arkadaşlar global çerçevede oluşabilecek olan ve devam etmekte olan enflasyonist duruma karşı insanların Bitcoin tarafına yatırım yapmasının çok daha rasyonel olacağı ile ilgili bir açıklamada bulunmuş. Aynı şekilde benim de düşüncem bu yönde olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bitcoin'de bildiğiniz üzere deflasyonist bir kod var arkadaşlar. Sadece ve sadece 21 milyon tane olacak. Buna bağlı olarak da lineer olarak fiyatta bir artış söz konusu olacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim bir diğer haberimizi konuşmaya. Ethereum tarafında arkadaşlar Ethereum balinalarının Matic, Loopring, LRC yani ve iki tane farklı altcoin'i cüzdanlarında biriktirmeye başladıklarını göstermektedir. Bu iki tane altcoin nedir diye konuşacak olursak arkadaşlar aşağı inip baktığımızda şunu göreceksiniz. Bunlardan bir tanesi Render Token'dı. Dünkü analizlerimde bununla ilgili yüksek bir beklentim olduğunu paylaşmıştım arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz mutlaka mutlaka dünkü altcoin sepetini izlemenizi tavsiye ederim. Bir diğer ürün ise arkadaşlar Ethereum balinalarının topladığı Sushi ürünü. Bunun üzerinde de açıkçası grafiğe baktığımızda güzel bir hareketlilik olduğunu söyleyebilirim. Piyasadaki bir de önemli gelişmeye baktığımızda bildiğiniz üzere arkadaşlar Samsung Metaverse üzerinde kendine ait bir proje geliştirdi. My House isimli bir proje üzerinde yaklaşık bir aylık bir süre zarfında arkadaşlar 4 milyondan fazla ziyaretçi olduğunu göstermekte. Bu tür kurumsal firmaların da Metaverse tarafına, blockchain tarafıyla ilgili olan yaptıkları her bir işlem arkadaşlar çok daha fazla geniş kitlere hitap ettiğinden dolayı burada adaptasyon açısından çok pozitif bir hareket olduğunu düşünüyorum. Bildiğiniz üzere Samsung aynı şekilde Mana üzerinde arkadaşlar, yani Decentralized Metaverse üzerinde de mağazada açmıştı. Bu da yine pozitif bir göstergeydi. Gelelim son haberimize arkadaşlar. Son haberimize baktığımızda burada da bir adaptasyonla ilgili pozitif hareketlilik söz konusu. İsviçre'nin en büyük bankalarından bir tanesi olan Swissquote Tezos özelinde arkadaşlar staking programı açıklayacağını söyledi. Buna bağlı olarak da Tezos'unu getirip burada yatırım yapan kişiler için %5.7'lik bir faiz söz konusu olacak. Bildiğiniz üzere İsviçre arkadaşlar bankacılık sektörü açısından dünyanın en popüler yerlerinden bir tanesi. Bu tür bir yerde bile kripto paranın tekrardan gündeme alınması buradaki adaptasyonla ilgili çok pozitif bir gösterge olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelelim piyasa içerisinde son 24 saatte hangi altcoin'ler en fazla aranmış, bunu bir inceleyelim arkadaşlar. Şimdi sol tarafta görebileceğiniz üzere buradaki son 24 saat içerisinde en fazla aranan 20 tane altcoin göreceksiniz. Bunların ilk 5'ine baktığımızda arkadaşlar birinci sırada DeFi Chain projesi yer alıyor. Bir DeFi platformu olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Fiyatta da %28'lik bir artış gerçekleşmiş. İkinci sırada Solana yer alıyor. Hatırlarsınız Solana'yı Ocak tarihinde konuşmuştuk. Özellikle 25-26 Ocak tarihindeki önemli olan dip seviyelerin alınmasını çok güzel karlar getireceğini söylemiştik arkadaşlar. Burada %29.4'lük bir kar rasyosu gelmiş. Gala 3. sırada yer alıyor. Bitcoin 4. Son olarak da arkadaşlar 5. sırada Axie Infinity yer alıyor. Sağ tarafa baktığımızda burada ise en fazla sayfası ziyaret edilen, yani white paper ve çeşitli belgelerin, çeşitli roadmap'lerinin incelendiği projeler yer almakta arkadaşlar. Bu da bize neyi gösteriyor? Yatırımcıların bu projeleri yakından tanımak istediğini göstermekte. Bildiğiniz üzere kanalımızda yeni bir içerik olarak arkadaşlar detaylı proje incelemeleri yapmaya başladık. Dolayısıyla bu projeler arasında hangisini görmek istiyorsanız detaylı bir şekilde, ya bunun roadmap'i nedir, arkasındaki kurucu ekip kimdir, ben buna yatırım yapacağım ama benim için sadece teknik analiz yetmez, ben bunu orta ve uzun vade için yatırım yapmayı düşünüyorum diyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına hangi projeyi geniş çerçevede incelemeyi istiyorsanız bunu yorumlar kısmına bırakırsanız bir sonraki analizimizde bunun incelemesini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi gelelim Glassnode üzerinde arkadaşlar on-chain verilerini bir konuşalım, onlara bir bakalım. Şimdi ilk etapta günlük olarak baktığımızda Bitcoin tarafında arkadaşlar borsalar üzerinde 526 milyon civarında bir Bitcoin girişi olmuş. Yine çıkış olarak da 397 milyon civarında da borsalardan Bitcoin çıkışı gerçekleşmiş. Bu bizim için negatif bir göstergedir. Niye diye soracak olursanız arkadaşlar bu bize neyi gösteriyor? Bitcoin'lerin borsalara aktarıldığı ama aynı şekilde borsalardan çekilmediğini göstermektedir ki bu özellikle satış yönelimli bir hareket olduğunu söyleyebilirim. Ethereum tarafına bakacaksak yine aynı şekilde 342 milyon dolar borsalara enjekte edilmiş, 270 milyon dolar da borsalarda Ethereum çıkışı gerçekleşmiş. Bu da dediğim gibi Bitcoin'le paralel olacak şekilde burada Bitcoin enjekte edilen miktarın aslında kısa vadeli yatırımcılar tarafından olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle bu tür yükselişi kar realizasyonu yapmak isteyen kişiler tarafından geldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim Glassnode üzerinde arkadaşlar on-chain verileri arasında yer alan Fear and Greed, yani açgözlülük ve korku endeksine bakalım. Hatırlarsanız arkadaşlar burada Mayıs ve Temmuz arasında bir düşüşümüz söz konusuydu. 28 bin dolarlara kadar düşmüştük. Burada buna bağlı olarak da açgözlülük ve korku endeksimizde aşağı yönlü bir hareketlik gelmişti. Daha sonra arkadaşlar tekrardan yukarı yönlü trend halinde toparladı. Şu anda da aynı şekilde bir toparlama evresinde olduğunu göreceksiniz endeksin ki bu da bizim için aslında pozitif bir hareketlik olduğunu söyleyebilirim. Gelelim bir diğer gelişmeye arkadaşlar. On-chain verileri üzerinde baktığımızda Ethereum tarafında cüzdanlarda 0.1 ve üstü Ethereum bulunduran cüzdan sayısının giderek arttığını göstermekte. Bunun da yine Ethereum fiyatı üzerinde pozitif bir etkisi var. Niye arkadaşlar? Çünkü bu bize şunu gösteriyor. Ethereum cüzdanlarında 0.1 ve üzerinde barındıran kişi sayısının her geçen gün arttığını göstermektedir arkadaşlar ki bu da fiyat üzerinde pozitif bir etki yaratacağını düşünüyorum açıkçası.
Gelelim bir diğer on-chain verimizi konuşmaya. On-chain verilerine baktığımızda arkadaşlar burada Bitcoin özelinde 1000 dolar, 10.000 dolar ve üstü Bitcoin tutan hesaplarda bir yükseliş olduğunu göstermekte ki bu da neyi gösteriyor? Yeni kişilerin teker teker burada piyasa içerisinde kanalize olduğunu, dolayısıyla burada fiyat üzerinde de pozitif etki yarattığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer tarafa baktığımızda kaldıraçlı işlemlerde bildiğiniz üzere yaklaşık olarak Bitcoin tarafında buradaki yükselişle beraber 60 milyon dolar civarında bir likidasyon gerçekleşmişti. Burada tekrardan hafif hafif yukarı yönlü bir hareketliğin geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki adamlar gerçekten vazgeçmiyor. Ne kadar para kaybetseler de her şekilde tekrardan dönüyorlar. Bu bizim için pozitif bir gösterge değil. Burada kaldıraçlı işlemlerde ne kadar daha az işlem yapılırsa pozitif olarak fiyata döneceğini düşünüyorum açıkçası. Şimdi gelelim Bitcoin, Ethereum ve diğer altcoin'lerle ilgili teknik analizimizi yapmaya arkadaşlar. Bitcoin'e baktığımızda hatırlarsanız burada çok önemli olan kilit seviye 42.000 dolar bandıydı. Bu band üzerinde bir kırılma geldi. Peki şu anda ne beklemek gerekir? Bunu bir konuşalım isterseniz arkadaşlar. Önümüzdeki direnç seviyeleri ne olabilir? Şimdi şunu söyleyebilirim. İlk etapta arkadaşlar burada bir Fibonacci'mizi çizelim. Lokal tepeden arkadaşlar Fibonacci'mizi çizdiğimizde şunu göreceksiniz. Şu anda fiyat 0.5 Fibonacci yani 42.500 bandına tutunmaya çalışıyor. Önümüzdeki ilk direnç seviyesi arkadaşlar Golden Pocket olarak adlandırılan 44.796 seviyesi olacak. Bu alanın kırılmasından sonra tekrardan yukarı yönlü impulsif bir hareketin geleceğini söyleyebilirim. Aşağı tarafa baktığımızda ilk destek seviyesi Fibonacci 0.382 olan 40.200 seviyesi olacaktır. Bu seviye arkadaşlar bizim için niye önemli diye soracak olursanız burada herhangi bir altcoin'e tekrardan yatırım yapmak istiyorsanız veya tekrardan bir toplama bölgesi olarak burada bu alanın tekrardan retest edileceğini düşünüyorum açıkçası. Bu alanın retest edilmesi sırasında altcoin'lerde bir geri çekime gelecektir. Dolayısıyla iyi giriş seviyeleri olarak karşımıza bir fırsat sunacağını düşünüyorum açıkçası. Şimdi gelelim yine haftalık bazda arkadaşlar Bitcoin'e baktığımızda çok önemli bir seviye olan 42.571'in üzerine bir hafta kapanışı geldi dün itibariyle. Haftalık olarak izlediğimizde yukarı yönlü bir trend hareketini geldiğini göreceksiniz. 0.5 Fibonacci yani 46.844 ise haftalık bazda ilk direnç seviyesi olacaktır arkadaşlar. Gelelim Ethereum tarafına. Ethereum'a baktığımızda Fibonacci 0.382 olan 2931 doların üzerine kendini atmayı başardı. Önümüzdeki direnç seviyesi arkadaşlar 3300 dolar seviyesi olduğunu düşünüyorum. Burada Bitcoin'e herhangi bir 40.000 dolar seviyesinin bir geri çekimi olması durumunda burada özellikle 2900-2850 arasında tekrardan bir toplama alanı olabileceğini söyleyebiliriz. Gelin BNB'ye bakalım arkadaşlar. BNB'de burada Fibonacci 0.236 seviyesi çok iyi bir destek olarak çalıştı. Bunu kırmayı başardık. Şu anda yukarı yönlü bir trend hareketli içerisindeyiz. Buradaki ürüne baktığımızda arkadaşlar açıkçası 4 saatlik grafik üzerinde ne görüyorum diye soracak olursanız burada çok güzel bir şekilde bir çanak kulp oluştuğunu görüyorum arkadaşlar. Şu anda bu arada enteresan bir şekilde Tüm altcoin'lerde benzer bir formasyon söz konusu. Bu da bize neyi göstermekte? Altcoin'ler arkadaşlar girilmiş bir ok gibi fırlatılmaya hazır. Burada tamamen Bitcoin'in hareketliliğini beklemekteyiz. Şimdi BNB'ye baktığımda yukarı yönlü olarak ilk hedef arkadaşlar bu çanak kulp formasyonu doğrultusunda 513 dolar olarak karşımıza gelmekte. Aşağı tarafta ise tekrardan Fibonacci 0.236 seviyesinin iyi bir toplama alanı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Adaya gelelim. Adada da aynı durum var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada yine bir çanak kulp formasyonu şekillenmiş durumda. Özellikle Fibonacci 0.5 1.18 doların burada retestiyle beraber arkadaşlar yukarı yönlü bir hareketin geleceğini düşünüyorum. Bitcoin'e olası herhangi bir geri çekilme olması durumunda burada fiyatın tekrardan 1.10 dolara kadar çekilebilir. Dolayısıyla bu seviyenin de takip edilmesi gerektiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Solana'ya gelelim. Solana tarafında da Fibonacci 0.5 seviyesini destek olarak çalıştırmayı başardık. Önümüzdeki ilk direnç seviyesi arkadaşlar Fibonacci 0.618 yani 122 dolar olduğunu söyleyebilirim. Bu alanın da kat edilmesiyle beraber buradaki yukarı yönlü trendin giderek hızlanacağını söyleyebilirim arkadaşlar. DOT'a bakalım. DOT tarafında yine aynı şekilde bakın. Yani nereye baksak gerçekten çanak kulp formasyonu olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şuradan çizelim. Bakın şurası çanak. Şurası da kulp arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan seviye şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu formasyonun çalışması durumunda yukarı yönlü olarak bizi yaklaşık olarak 28 dolar seviyesine kadar bir fırlatış gerçekleşebilir. DOT tarafında arkadaşlar olası bir Bitcoin çekilmesi durumunda burada özellikle Fibonacci 0.382 olan 20 dolar seviyesinin iyi bir toplama alanı olduğunu söyleyebilirim. Bitcoin'deki düşüşün derinleşmesi halinde ise efsane toplama alanı ise 0.236 Fibonacci olan 18.41 seviyesi olacaktır. Luna'ya gelelim. Luna'da arkadaşlar bildiğiniz üzere çok derin bir düşüş vardı. Buna bağlı olarak da sert bir yukarı yönlü hareketli geleceğini düşünüyorum açıkçası. Dolayısıyla bu üründen de kısmi olarak parçalı alımlar yapmanın rasyonel bir hareket olacağını söyleyebilirim. Burada yine aynı şekilde Fibonacci 0.5 alanı şu anda retest edilmekte arkadaşlar. Bunun tutulmasıyla beraber önümüzdeki ilk direnç seviyesi 60 dolar seviyesi olacaktır. Herhangi bir geri çekimi olması durumunda arkadaşlar Bitcoin tarafında burada özellikle ilk olarak Fibonacci 0.382 alanı olan 53.78 ile 49.88 alanları arasında efsane alım fırsatı olduğunu söyleyebilirim. Geleyim Shiba'ya arkadaşlar. Shiba'da çok sert yukarı yönlü bir hareketlik geldi. Burada bir çanak formasyonumuz söz konusu arkadaşlar, görebileceğiniz üzere. Şu anda bir retest aşaması içerisinde, dolayısıyla risk iştahı yüksek olan arkadaşların bu alan üzerinde özellikle Fibonacci 618 olan 26.84 seviyesinden parçalı olarak alım yapabilir diye düşünüyorum. Yukarı yönlü hedef nedir diye soracak olursanız arkadaşlar bu çanak formasyonunun Yukarı yönlü olarak baktığımızda ise ilk hedef seviyesi arkadaşlar burada özellikle 37-13 bandı olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim son ürünümüze arkadaşlar, süper isimden bahsedeceğim size. Burada yüksek yukarı yönlü bir hareketlik beklediğimi söyleyebilirim. Özellikle ilk etapta 99 onlardan 1.11 onlardan da 1.17 seviyelerine kadar bir hareketlik gelebilir. Burada özellikle ilk etapta beklenmesi gereken hareket arkadaşlar 0.618 Fibonacci seviyesi olan 83 seviyesine kadar bir retest gelmesini beklemenin treni atlamadan önce iyi bir hareket olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü paylaşabileceğimiz piyasaya yön verecek olan gelişmeler, teknik analiz, on-chain verileri bunlardır. Yarınki yayınımızda tekrardan görüşmek üzere. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.